Evimizde yaşıyorduk. Hiç biz önceden bir ağız dalaşıklığı yaptılar. Eşimle kuslerdi. Ondan sonra bir iyilik yaptı. Bu iki kardeş ikisi eşime aşağı yukarı geçerken bir selam vermeye şey ettiler. Oradan sonra bunu gece saat 4'te bir gece telefon ediyor. Eşimi evden alıyor kandırarak. Tarlana, mısırına domuz gelmiş diye. Bunu evden alasıya hemen ben de oğlumu, biz onlara husumetli yani kusuyuz. Onların arabasına binmeyeceğini de biliyorsun. Onların yanına vamazdı yani, vamayız da. Onunla ileriden vadılar. Oğlum da arkasından yoldayken eşimi vurdular. Ben üst kattan camdan onları izliyordum. Tarlaya varasıya eşimi vurdular. Ses kesildi. Oğlum varınca oğlumu ters yere yönlendirdiler. O onlardan arayasıya mısır tarlasından tarafa eşimi sürüklediler. 9 metre 30 santim vurdukları yerden mısır tarlasına yaklaştırmışlar. Ama tel kıyı vardı, dikenli tel, ondan geçiremediler. Eşim 2,5 saat kadar yaşadı. Ondan sonra vefat etti. İşte o zamandan beri mahkememiz sürüyor. Tazminat mahkemesi açılmış, avukatla açmış. Onun için de bununla bize gözdağı veriyorlar. Öldürürüz, vurarız diye. Onun için yapıyorlar bunu. Gelinim hayvan otlatmaya gitti. Oğlum çalışmaya gidiyor. Ben de evde çocuğun anladım.
Mescit tarafından, kaççılar tarafından gelirken hayvanları tarlaya koymuş bahçeye. Kapıdaymış gelin. Öteden ağrı gelirken camı hemen aşağı indiriyor. Gelinden tarafa silahı tutasıya bu kaçıyor gelinim. Neyse yaralanmadan geliyor. Aşağı geçerken de kapının önünden kaç tane attı bilmeyen çok silah attı. Bıraktı gitti. Bize gözdağı veriyor. Korkutuyorlar bizi. Dedesi sizi bu köyde barındıman. Sizi bu köyde yaşattıman. Bizim kimsemiz yok. Biz kendi karnımızı doyuran bir insanıyız. Zorla geçinen insan.
Ben içeri koydum. 5 dakika sonra geldi. Beni taradı böyle tabancayla. Oradan bıraktı, yukarıdan aşağı bir daha geldi. Bu arada evimin önünden aşağı, yani benim can güvenliğim yok. Çocuklarımın da can güvenliği yok. 3 tane çocuğum var. Çocuklarım tehdit ediyor yani. Çocuklar da yani gözü başı kararmış. Çocuklarımı da öldürecek, beni de öldürüyor. Zaten dün öldü müydü ben? Son anda fark ettim arabanın geldiğini. Eğer attım şu biz çaldan yana.
Araba geçiyor şu an. Silah sesleri başlayacak. Yaklaşık 10-15 tane sıkarak gitti. Şu an araç geliyor.
Geliyor.
Plakasız. Alt tarafa geçtiler.
Benim baktığım çıktı kapıdan.
Annem de kapıdan bakmıyor zaten arabanın normal bir hızla geçmediği şey. Cami tarafından bizim köy tarafına doğru gelirken eşim burada hayvanları içeri koymuş. O zaman bu kapı da çıkmış. Burada en son hayvanları koyup da içeri koyunca burada beklerken şu köprüden taraftan arabadan tabanca ile beraber geldiğini görünce eşim buradan koşarak, yani kapı da açık olduğu için zaten koşarak kendini şuraya atmış. Mevzu yapılmış. Şoför tarafından arabanın sağ camından bir şarjör mermi boşaltarak o tarafa gitmiş. Eşim de korkmuş. Hani tekrar geri dön atış yapar diye alt tarafa kaçmış. Yani bayağı bir geldikten sonra durmuş eşim burada korkudan. Hayvanlar o tarafa kaçmışlar.